Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yapayım. Normalde video çekmeyecektim bugün ama sonra bir anda başka bir yerde canlı yayındayken, yemek yaparken dedim bir video çekeyim ben. Ben bugün patlıcan tavası yapacağım. Ekmek fırınına göndereceğim. Şöyle bir leğene etlerimizi koyduk. Soğanlarımızı doğruyoruz. Soğanlarımızı doğruyoruz. üç tane büyük büyük soğan doğradım. Şöyle acı biberlerimiz var. Onları da doğrayalım. Bunları elimde doğrayacağım. Ben bu tavayı çok acı seviyorum. Aşırı acı olacak. Gerçi son zamanlarda pek acı yapmadım ama pek de iştahlı yenmedi evde. Bu tavayı herkes acı seviyor. Of. Annemgil gelecek. Annemgille birlikte yiyeceğiz inşallah. Hep birlikte yapalım bakayım. Normalde biliyorsunuz yemek programı, yemek kanalı değil benim kanalım. Güncel şeyler atıyorum. Ne yapıyorsam. Normalde çekmeyecektim ama dedim bir yemek öğreteyim, yemek anlatayım sevgili abonelerime. Şimdi sarımsak soyalım. Ben sarımsağı bıçakla değil de şöyle bastırıp çıtlatıp soymayı çok seviyorum. Şöyle. Çocukluğumdan kalmış olan bir şey bu bende. Böyle öğrendim. Böyle soymayı çok seviyorum. Tabi bazen bıçakla kullanmak gerekiyor. Bazen zor soyuluyor. Ay. Ölçülü mü yemeğim? Hayır, yine ölçüsüz. Kocaman leğende yapacağım. Neyin ölçeği? Dolaptan çıkardım bir parça et. Kafama göre bakacağım. Soğanı az görürsem soğan doğrayacağım. Et zaten şu saatten sonra çıkaramam, az da değil.
Yarım kilodan fazla. Ben bu yemeği fırında daha çok seviyorum. Evde de yapıyorum ama fırın. Pide alacaksın gidince de yanına. Mis. Şöyle patlıcanlarım var. Bunları doğrayacağım, soyacağım. Suya ıslayacağım sonra. Ben normalde bu şekilde soyuyorum da babam sevmiyor. Bembeyaz yap diyor. O yüzden bu şekilde yapacağım. Babam nasıl isterse. Babam. Ciğerimin köşesi babam. Farklı bir sevgi, baba sevgisi. Sizce de öyle değil mi? Hele de kız çocuğu. İki gündür yatıyor sefilim. Meğersem tansiyonu yük düşmüş. Şimdi benim yemeğimi yiyince iyileşir o. Çok da her şeyi beğenmez ama her şeye bir bahane bulur. Kaynana gibi. Kaynana değil ama <laughs> kaynana gibi bahane bulur her şeye. Patlıcanlarımızı soyduk. Küp küp doğruyoruz. Suya ıslayacağız. Tuzlu suya. Hmm, iyi ki de ıslayacağız. Çekirdekliymiş biraz. Acı olur. Patlıcanlarımızı tuzlu suya ısladık. Domateslerimizi soyacağız. Soymadan yapacağım daha doğrusu. Çok fazla domates yiyor. Şöyle iri iri doğrayacağım. Çok erimesini istemiyorum fırında. Şöyle şöyle. Bir lokmalık gelecek şekilde zaten o eriyecek. Demeyin ki baştan sağma yapıyor. Asla. Bu yemeği ben sürekli yapıyorum. Yılda nereden baksanız elli kere yapıyorum. yüz kere de yapıyor olabilirim de. Kışın gününe bile o ormanlı patlıcanlarla bile çok seviyorum. Yapıyorum yani. Vazgeçilmezim. Baştan sağma değil yani. Domatesleri böyle iri iri üzerinde. Kızım da öyle seviyor. Hmm. Patlıcanını az yiyor. Bir şey yiyor. Neydi? Domateslerini yiyor. Etiyle falan. Güzel oluyor. Ama normal salata, salatadan biraz büyük işte. O şekilde.
Neden tepsiye doğruyorum? Çünkü patlıcanlarımız tuzlu suda. O biraz acısını verirken biz de boş durmayalım. Domatesleri doğrayalım. Bir anda pat diye bastıralım yemeği. Dur. Patlıcanlarımızı süzdük. Telefonda bir sorun oldu. Orasını gösteremedim. Leğenimize koyduk. Biberimizi atalım. Tuzumuzu atalım. Biber ve tuz. Hiçbir şey yok başka. Yağ koyacağım ama üzerine bekliyoruz. Beklemede kalalım. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Acısı her yana sinsin. Biberler karışsın. Patlıcanlar karışsın. Allah mis. Bir sıçradı vallahi, yerlere döküldü. Gelen var. Şöyle bir patlıcan yiyelim. Tuzu. Hı. Oo. Acı. Felaket. Midem. Şöyle tuzunu hafiften sepeleyelim yine de. Doğradığımız domatesleri. Oh mis. Tüm domates gidiyor. Ben mi beceriksizim, yiyicisi mi gelecek? Çözemedim. Şu domatesi de şöyle. Tamamdır. Şöyle. Şöyle domatesin çekirdekli yerlerinde suyunu da dökelim içine. Mis. Şöyle. Hafiften bir tuz. Bugünlerde yemeklerim tuzlu oluyor zaten. Yemeğimiz olmuş durumda. Şöyle. Sadece bu yağ ve domatesin suyuyla pişecek. Evet. Harika. Çok dökmedim. Çünkü bu yemek bu yağı kaldırıyor. Tavsiye ederim hepinize. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.